Selam millet, ben Alp Comrade. Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator'a tekrardan hoş geldiniz. Ya şu iflas sertifikasını çöpe atamıyor muyum? Her girdiğimde yüzüme vuruyorlar ya. Son gün. Son gün. O yüzden büyük bir heyecan var üzerimde. Ee, hadi biraz para kazanalım. <laughs> Şunu oynayamıyorum daha değil mi? Tüh. Şundan para kazanayım, ne yapayım? Güzel. Hoş. Ee, tüm sertifikaları almaya falan çalışmayacağım bu arada. O, yani zaten zamanım kısıtlı. O çok zaman kaybı. Benim için yani. Çünkü, çünkü zamanım kısıtlı dediğim gibi. Zamanım kısıtlı olmasa yapardım. Sonra yaparım ama yani diğer ee, F NAF iki Golden Freddy modu, F NAF üç agresif mod, F NAF dört altıncı gece ve dört yirmi, Sister Location gizli son ve ee, Custom Night'ın yanına bunu da eklerim yani, bir şey olmaz. bin puan yapmışım lan bu arada. yüz dolar. Sen para ver.
Ben Candy Cadet.
Merhaba.
Şekerini buradan alabilirsin. Şekerlerim var her gün, bütün gün. Şeker, şeker, şeker.
Ne hoş. bin mi? Yani bu neye göre puan veriyor?
Kendi Kadet'e tekrar gel. Belki sana bir hikaye anlatırım.
Oley. Hadi, hadi, hadi gidelim. Heyecanlıyım. Heyecandan öte korkuyorum. Açıkça söylemek gerekirse. Ee, ya neyden korkuyorum biliyor musun? Bu kadar geceyi bu kadar rahatlıkla geçtikten sonra bu son gecede o kadar fazla takılacağım ki geçemeyeceğim diye korkuyorum. Ama olmaz öyle bir şey. Olmaz böyle şey. Yoksa rüyam. Neyse. <laughs> Uf.
İyi. Niye her gün menü bastırıyorum ki? Her gün fiyat mı değiştiriyorum? Aşırı gürültülü şu an. Az siktir ya, yanlışlıkla bastım daha bitmeden işi. Ya bitti sandım işi ama bitmemiş daha. Yapacak bir şey yok. Risk, risk ama risk. Her zaman derim. Hiç iki kere falan dedim hayatım boyunca. Talih yani şans cesurdan yanadır. Risk alandan yanadır. Ben de risk alıyorum. Ah, elim ayağım titriyor. Ah, ellerim titriyor. Of, bir ateş basıyor. <laughs> Tam bu şarkı tam bu oyun için yazılmış. May şarkının adı bu arada. Çok güzel şarkı. Sanki hiç bilinmeyen bir grup yapmış gibi anlatıyorum ya bir de ona modelin çıkardığı bir şarkıyı. Çok güzel şarkı ya. Yeni başlamışlar şarkı yapmaya falan yıllardır ama yani. İşte yıllardır yeni başlamışlar. Bir şey diyeyim mi? Çok çok kolay gidiyor şu an. Ben bunun içinde bir bit yeni arıyorum açıkçası. Risk budur, risk budur, risk budur. Ne demiş Napolyon? Para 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 ama yani risk almak lazım demiş. Hasiktir, bitti. Bitti. Bitti.
Tam avucumuzun içine düştün.
Bitti.
Gerçekten bu işin ayağına kadar geldiğini mi düşünüyorsun? Hayır. Bu bir hediyeydi. Bizim için. Hepsini tek bir yerde topladın.
Nasıl tek oturuşta bitirdim?
Tam da senden istediği gibi. Bütün o küçük ruhlar. Tek bir yerde.
Bu bizim için bir hediye.
Ah.
Şimdi yaratılma amacımıza hizmet edip bir olabiliriz. Seni gururlandıracağım babacığım. İzle, dinle ve tatmin ol.
Bağlantı sonlandırıldı. Seni yarıda kestiğim için özür dilerim Elizabeth, eğer hala o ismi hatırlıyorsan. Ama ne yazık ki yanlış bilgilendirildin. Gerçekten çağrılmış olmanıza rağmen bir hediye almak için burada değilsiniz ve varsaydığınız kişi tarafından buraya çağrılmadınız. Hepiniz buraya talihsizliklerin labirentine, seslerin ve kokuların yanlış yönlendirilmesine çağrıldınız. Çıkışı olmayan bir labirent, bedeli olmayan bir labirent. Kapana kısıldığınızın farkında bile değilsiniz. Kana olan açgözlülüğün seni sonsuz çemberlere sürükledi. Bir o kadar da ulaşamayacağın, görünmeyen bir odada çocukların çığlıklarını kovaladın. Ama hiçbirini bulamayacaksınız. Hikayenizin bittiği yer burası. Ve sen cesur gönüllü, sana göre olmayan bir işi bir şekilde buldun. Senin için planlanmış bir çıkış yolu olmasına rağmen istediğin şeyin bu olmadığını hissediyorum. Olmak istediğin yerde olduğunu hissediyorum.
Yanıyor.
Ben de kalıyorum. Yakınlardayım. Bu yer hatırlanmayacak. Ve bunu başlatan her şeyin hatırası, her trajedide olması gerektiği gibi yok olabilir. Ve siz koridorlarda kapana kısılmış canavarlar, sakin olun ve ruhlarınızı serbest bırakın. Onlar size ait değil. Çoğunuz için duman dağıldıktan sonra sizi bekleyen huzurun veya daha fazlasının olduğuna inanıyorum. Ama biriniz için cehennemin en karanlık çukuru seni yutmak için açıldı.
Uf.
Bu yüzden şeytanı bekletme eski dostum. Kızım, eğer beni duyuyorsan senin de döneceğini biliyordum.
Çok havalı.
Masumları korumak senin doğanda var. Üzgünüm, dışlanıp ölüme terk edildiğin gün o gün. Senin kaldırdığın gibi kimse seni kollarına almak için orada değildi. Sonra sana ne oldu? Ortadan kaybolmak isteyeceğini bilmeliydim kızım. O zaman seni kurtaramadım. Bırak şimdi kurtarmama izin ver. Hem senin hem de kollarında taşıdıkların için dinlenme vakti. Artık bitti. Hepimiz için. Bağlantı sonlandı.
Vay.
Haftayı tamamlamanızı tebrik ediyoruz.
Tüylerim diken diken oldu.
İşin başından beri size tamamen dürüst olmadığımız için özür diliyoruz. Fakat niyetlerinizin ve hareketlerinizin içten olması önemliydi. Fazbear Entertainment olarak eğlence, aile ve yemeğe değer veriyoruz. Fakat daha önemlisi geçmişteki hatalarımızı düzeltmeye ve yarım kalmış işleri bitirmeye de önem veriyoruz. Katılımınız için teşekkürler.
Haciz gelmiş.
Haftaya işe gelmenize gerek yok. Çünkü artık Fazbear Entertainment diye bir yerde yok.
Lütfen bu tamamlama sertifikasını kabul edin. Şimdilik görüşürüz. Bu yolda bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
Ah. Tüylerim diken diken oldu. Oğlum. Ne oluyor? Ha tamam. Oğlum nasıl tek oturuşta bitirdim lan? Bir kere falan öldüm tüm oyun boyunca. Yapamaz dediniz. <laughs> Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım. Aa, Genel abi seslendirmiş Phantom Freddy'yi. Her, yani gerçekten herkesin sesi çok güzeldi. Bayağı oldu zaten bu dublaj çıkalı ama yine de söyleyeyim yani. Orion başarılı bir ekip. Bizim Zetrol daha başarılı ama Orion da başarılı ya, fena değil. Harikaydı. Ve ben açık konuşayım, bu oyunu ilk kez bitirdim. O yüzden daha bir tüylerim diken diken oldu. Son. Tabi bundan sonra bir beş tane oyun daha var. Neyse o zaman ne diyelim. Yine yangınların olduğu, yine finallerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aa, bu ne lan? Ne hoş. Hoşça kalın.